Hepinize sevgiler arkadaşlar. 26 Ekim 1 Kasım haftası terazi ve yükselen terazi burçlarını neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Hiç şüphe yok ki haftaya damgasını vuran etkileşim arkadaşlar 31 Ekim tarihinde Boğa burcunda gerçekleşecek dolunay olacak. Astrolojide dolunay sembolizmi aslına bakarsanız hayatlarımızda yeni başlangıçlar yapmamız adına geride bırakmamız gereken, çözmemiz gereken sıkıntılı ve sorunlu gündemler varsa bunların açığa çıkmasını ve çözümlenmesi zorunluluğunu aslında beraberinde getiriyor. Bu dolunayın şöyle bir özelliği var. Uzun bir zamandır Boğa burcunda ilerleyen Uranüs'le kavuşum halinde. Dolayısıyla Uranüsyen bir dolunay olarak nitelendirilebilir. Bu ne anlama geliyor? Astrolojide arkadaşlar Uranüs hayatlarımızı modernize edebilmemiz ve değiştirebilmemiz için ani beklenmeyen sarsıcı gelişmeleri önümüze çıkartan gezegendir. Burada hayatımızda değişimleri bazen hayata geçirmek konusunda biraz ağır kanlı hareket edebiliyoruz veya içinde bulunduğumuz mevcut şart ve koşulları değiştirmek çok da işimize gelmiyor. Özellikle Boğa dolunayı olduğu için Boğa burcu da bu huzur ve konfor, kendini güvence altında hissetme teması ağır basıyor aslına bakarsanız. Fakat Uranüs'ün işin içine girmesiyle birlikte değişimden korkmamak gereken bir dönemin içerisinde girdiğimizi hatırlatmış olayım. Her ne kadar mevcut şart ve koşulları korumak istesek bile Uranüs'ün buradaki etkisiyle bir anda karşımıza çıkan gündemle birlikte hayatlarımızda o zoraki değişimi yapmak durumunda kalabiliriz. Bu bizim adımıza kötü olacak diye bir durum yok. Değişimden korkmamakta fayda olacaktır arkadaşlar. Boğa burcu sizin adınıza ortaklaşa kazançları temsil eden bir alan arkadaşlar. Burası özellikle hani eşinizin kazançları olabilir, ortak bir işiniz varsa oradan elde ettiğiniz gelirler olabilir, miras nafaka ile ilgili bir takım gündemleriniz varsa bununla ilgili meseleler olabilir, finansörler aracılığıyla elde ettiğiniz paralar olabilir, krediler olabilir, sigortadan elde ettiğiniz paralar olabilir, üçüncü şahıslardan size gelen paralarmış gibi düşünebilirsiniz. Bu alanda bir dolunay olması aslına bakarsanız ve Uranüsyen olması aslında sizin adınıza bu ortaklaşa kazanç meselelerinde çözmeniz gereken sorunlar varsa, sıkıntılı, sorunlu gündemler varsa bunların artık neticelenmesi durumunu ortaya çıkartacaktır. Mesela hani kredi ile ilgili bir takım meseleniz varsa buralardaki artık o borçları kapatmakla ilgili belki bir yerden para elde edebilirsiniz. Diğer taraftan belki bir miras, nafaka konusu var gündemde. Belki onunla ilgili hala sürümcemede kalan, giden gelen mahkemesel durumlar söz konusu olabilir. Onun sonlanması söz konusu olabilir. Veya sigortadan alacağınız bir para varsa veya bir finansör kazancı varsa, ortak işiniz varsa buralardaki gelirlerle ilgili de böyle biraz dalgalanmalı durumlar söz konusu olabilir aslına bakarsanız. Bu dediğim gibi illa kötü anlamda size para kaybı yaratacak bir şekilde ortaya çıkmayabilir. Size para da kazandırabilir ve rahatlatabilir veya dediğim gibi belki de unuttuğunuz veya hani göz ardı ettiğiniz bir borcun tekrar gündeme gelmesi ve cebinizden para çıkması yönünde de ortaya çıkabilir arkadaşlar.
Bu alanda özellikle hafta içerisinde iki gelişme birden var. İki gezegen burç değiştiriyor ve bunlar sizin adınıza aslında oldukça güzel gelişmeler. Onlardan da bahsedelim. Dolayısıyla belki hani dolunay zamanında ortaya çıkabilecek gündemle ilgili bunlar da belki bir pekiştirme yaratabilir. Bunların ilki arkadaşlar Venüs Terazi burcuna, yani sizin burcunuza geçiş yapıyor. Bu çok güzel bir gelişme çünkü Terazi burcunu zaten yöneten gezegen Venüs. Dolayısıyla önümüzdeki bir aylık süreçte temsil etmiş olduğu konularda güçlü etkiler hissedebiliriz. Venüs tabii ki en başta aşk ve ikili ilişkiler, sosyal anlamda arkadaşlıklar, diyaloglar, diplomasi, orta noktada buluşabilme, empati kurabilmeyi kolaylaştıran, hayattan zevk aldığımız unsurları ifade eden bir gezegen. Venüs'ün Terazi burcuna geçmesiyle birlikte sizin hayatınızda da aşk ve ikili ilişkiler konusunda hareketlenme başlıyor diyebiliriz aslında. Diğer taraftan tabii ki hani Venüs'ün ticari anlamda ortaklık göstergeleri de var. Halihazırda Boğa burcunda bir dolunay var. Yani ortaklaşa konularla ilgili elde ettiğiniz kazançlarla alakalı gelişmelerden söz ediyoruz. Belki yeni ortaklık fırsatları, işinizle ilgili yeni bir takım gelişmeler veya hayatınızda birisi yoksa hayatınıza giren birisiyle birlikte eve giren gelirin artması olabilir belki bu konu. Veya evlilik kararları olabilir, artık eşinizle birlikte zaten hani daha büyük bir ekonomiyi belki yöneteceksiniz, kendi evinizle alakalı olarak söylüyorum. İşte Boğa burcundaki dolunayın da desteğiyle birlikte bu alanda hani hayatınızda yeni değişimler, özellikle aşk ve ikili ilişkiler konusunda bir takım gündemleriniz varsa ortaya çıkacaktır veya ticari anlamda veya kariyer konularında yeni gelişmeler yaşanacaktır. Diğer gelişme 28 Ekim Çarşamba günü retro durumda olan Merkür de Terazi burcuna geri dönüyor arkadaşlar. Akrep burcundaydı hatırlarsanız. Retrosuyla birlikte geriledi geriledi. Şimdi Terazi burcuna bir giriş yapacak. Sonra tekrar ileri harekete başladığı zaman Akrep'e geri dönecek. 4 Kasım'da bitiyor Merkür Retrosu. Tekrar hatırlatmış olalım bu vesileyle. Şimdi Merkür'ün de Terazi burcuna dönmesiyle birlikte aslına bakarsanız işte aşk ve ikili ilişkilerden bahsediyoruz. Eski sevgili gündemleri, eski eşlerin ortaya çıkması durumu biraz daha fazla yaşanabilir, gündeme gelebilir. Sizin de mesela daha önceden yaşadığınız ve böyle içinizde kalan bir takım aşklar varsa bunların biraz daha fazla bu dönemde ortaya çıkmasını bekleyebiliriz. Aynı durum ticari anlamda ortaklıklar ve iş fırsatları için de geçerli. Belki bir ortaklığınız vardı, bir sebeple ayrıldınız. Şimdi o ortaklığını tekrar acaba yapabilir miyiz? Tekrar kurabilir miyiz? Tekrar yürüyebilir miyiz? Konuşmaları ortaya çıkabilir belki bununla birlikte. Veya nasıl ifade edebilirim? İşle ilgili belki Merkür Retrosu öncesinde başvurduğunuz veya beklediğiniz bir iş haberi var.
Merkür'ün Terazi burcuna dönmesiyle birlikte bu iş yerinden bir haber gelebilir. Eğer retro öncesi başlayan bir süreçse retro içerisinde sonuçlanmasına bir sakınca yoktur. Mesela bunu değerlendirebilirsiniz. Bu yönde gelişmeler ortaya çıkabilir. Ama hani sıfırdan bir aşk fırsatı, sıfırdan bir ortaklık fırsatı, sıfırdan atılacak imzalarla ilgili gündemler varsa 4 Kasım sonrasını beklemekte fayda var. Zaten çok da büyük bir zaman kalmadı arkadaşlar. Dolayısıyla hani haftayı bir toparlarsak işte hani hem Venüs'ün hem Merkür'ün terazi burcu seyahatleri size zaten aşk ve ikili ilişkiler, ticari anlamda ortaklıklar, iş fırsatları konusunda destekleyici yönde yardım sağlıyor. Boğa burcunda gerçekleşecek dolunayın da ortaklaşa finansal kazançları tetikliyor olması, gelirlerinizde bir artış, sizin dışınızdaki şahıslardan elde ettiğiniz paralarda güzel bir takım gelişmeleri de ortaya çıkartabilir. Buralarda çözmeniz gereken sorunlar varsa, krediler varsa, borçlar varsa buralara da bir vurgu gelmesi durumu söz konusu olacaktır. Finansal anlamda biraz daha temkinli ilerlemeniz gereken bir sürecin içerisindesiniz diyelim. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.